Herkese merhabalar arkadaşlar. Akbank yeni bir kampanyayla geri döndü. Biliyorsunuz daha önce davet et kazan etkinliği vardı. Her davet ettiğiniz kişiden 250 TL chip para, maksimum 4 kişiye kadar toplam 1000 TL chip para kazanabiliyordunuz. Bununla ilgili herhangi bir şart yoktu. Sadece Akbank müşterisi olanlar için bunu yapabiliyorduk. Şimdi kampanya kalkmıştı. Tabi biraz üzüldük buna ama teşekkür ederiz yine de Akbank bu tarz kampanyalar yapıyor sık sık. Yine farklı bir kampanyayla döndü. Hızlı bir şekilde döndü. Nasıl bir kampanya? Bundan bahsedeyim. Arkadaşlar maddeler çok uzun. Ben özet geçtim sizin için. Şimdi ben size söylüyorum. Diyorum ki siz Akbank müşterisiniz. Kampanyalar kısmında davet et kazandan kendi kodunuzu açtınız. Bu kod bir ay geçerli. Bunu da unutmayın. Etkinlik de 8. aya kadar devam ediyor. 8. ayın 31'ine kadar. Yani bu tarihten sonra kampanya bitiyor. O tarihe kadar bu kampanya var. Şimdi bu kampanyada ne yaptı Akbank? Dedi ki sen referans kodunu paylaştın arkadaşım. Eğer diyor senin kayıt ettiğin kişiler Akbank kredi kartı alır ve harcama yaparsa 200 TL kazanırsın. Ama diyor senin davet ettiğin kişi kredi kartı istemiyor ve 27 yaş altında bir öğrenci ise bu kişi Akbank FAV'a başvursun diyor. Akbank FAV'a başvurursa eğer bu kişi ondan 100 TL kazanıyorsun. Bir kişiden maksimum 300 TL kazanabiliyorsunuz. Toplam 1000 lira kazanabiliyorsunuz maksimum. Yani senin davet ettiğin kişi 27 yaş altında ve öğrenci hem kredi kartı talep etti hem Akbank FAV'a kayıt oldu. O kişiden 300 lira kazanırsın. Ama senin davet ettiğin kişi 27 yaşın üstünde ve sadece kredi kartı aldı. 200 lira kazanırsın. Senin davet ettiğin kişi 27 yaşının altında kredi kartı da almadı. Sadece Akbank'a kayıt oldu. FAV hesabı da açmadı. Kimse bir şey kazanamıyor arkadaşlar bu işlemden. Bunu söyledik. Şimdi Akbank FAV nedir? Bunu da söyleyelim. Akbank FAV burada anlatıldığı üzere gençlere faizsiz hafta sonu harçlığının yanı sıra para transferleri, ortak ve yurt dışı AVM gibi en çok kullandıkları günlük bankacılık işlemlerini ücretsiz sunduklarını söylüyorlar. Tabi bu tarz farklı kampanyalar da var. Bunu kampanyalar kısmında görebileceksiniz arkadaşlar. Bundan faydalanmak için şöyle bir madde okumuştum. Çok özür dilerim.
Evet. Diyor ki açıklanan verilen bilgiye göre 26 yaş altında Akbank resmi kaynağında 27 yaş gözüküyor bu. 27'ni doldurmamış kişiler faydalanabilir arkadaşlar bundan. Her ay en az 250 tutarında harçlığını veya burs bedelini, diyelim KYK yattı, burs bedelinizi buraya aktarabilirsiniz 250 TL tutarında. Akbank'a aktarırsanız ve FAV üyesiyseniz hafta sonları faizsiz artı para, yani ne demek bu? Nakit avans, faiz ödemeden çekebiliyorsunuz. Akbank mobil üzerinden ayda 10 adet EFT ve 10 adet havale işlemini yurt içinde ortak ATM'lerde yapılacak aylık toplam 5 para çekme ve bakiye görüntüleme işlemini ücretsiz yapabiliyorsunuz. Yurt dışında bir ay içinde yapacakları 5 adet ATM işlemini ve 7 gün 24 saat Akbank ATM'lerinde yapacakları kartsız paraya yatırma işlemlerini ücretsiz yapabileceksiniz. Yani dediğim gibi Akbank öğrenciler için güzel fırsatlar sunuyor. Belki siz de buna katılmayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. En azından aylık limitlerinize göre para yatırma çekmede, havale EFT'de para ödememiş olursunuz. Güzel bir promosyon. Bunlara ek olarak aileleri, arkadaşlar ve diledikleri herhangi bir kişinin Akbank hesabından üye hesaplarını yapacakları para transferleri de ücretsiz olacak. Yani diyelim babanızı belirlediniz veya annenizi veya arkadaşınızı, fark etmez kim oldu. Dediniz ki bu benim birinci derece yakınım ve o kişi de Akbanklıysa o kişi size para transfer ederse herhangi bir ücret ödemiyor. Bu da güzel bir kampanya. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Diyelim ben sizinle kodumu paylaştım. Mobil uygulamadan bunu size göstereyim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar nasıl bu etkinliğe katılacağız? Hemen bundan bahsedeyim. Akbank mobil uygulamasını Google Play'den ya da App Store'dan indirdiğinizde yeni müşteri kimliği oluşturduğunuzda 11 haneli TC'niz, doğum tarihiniz, cep numaranız ve açıklama veya yorumlarda size bırakacağım davet koduyla birlikte şartları kabul ederek buradan devam edeceksiniz. 5 adımlık bir müşteri tanıma formu çıkacak. Daha sonrasında görüntülü görüşme talep edip bu işlemi tamamlayacaksınız arkadaşlar. Bu işlem tamamlandıktan sonra kendinize özel davet kodunu da bir ay geçerli olan davet kodunuzu alabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi başta anlatmıştım. Yine kısaca özetleyeyim. Eğer ki kredi kartı müşterisi olmak istiyorsanız kredi kartı kendinize talep edebilirsiniz. Ya da ben dostum kredi kartı istemiyorum, Ben öğrenciyim veya 27 yaş altıyım diyorsanız kampanyalar kısmına girdiğinizde Akbank favlı olmak istiyorum diyeceksiniz. Size özel zaten kampanyalar kısmında çıkacak. Davet kodunuzu da oradan alabilirsiniz. Yani bu davet et etkinliğine katılmak için muhakkak Akbank'lı olmanız gerekiyor. Akbank müşterisi olanlar zaten bunu yapabiliyorlar. Eğer siz de Akbank'lı değilseniz siz de Akbank'ın kampanyalı dünyasına katılabilirsiniz. Bu bir reklam değildir kesinlikle. Ben tamamen kendi isteğim doğrultusunda bu videoyu hazırlıyorum. Katılım da tamamen kendi rızanız doğrultusunda olacak, eminim ki. Bu tarz videoların da devamı için lütfen videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda merak ettiğiniz her şeyi sormayı unutmayınız. Herkese bol kazançlar dilerim.